açmıyor bu kapıyı ya. Aa. Sen, <laughs> Ege gelin hadi. Gelin bakın bu eve gireceğiz. Tarihi bir ev var çocuklar burada. Ben çok merak ettim burada neler var. Garip <laughs> garip sesler geliyor duydunuz mu? Duydunuz mu? Ege. Aa, bu ne ya? Tık tık sesler geliyor. Aa, kapı açılıp kapı. Aa, o ne ya? Bence yardımcı tepeden geliyor. Adası ben çok merak ettim burayı ya. Bu, ben biliyorum. Yolları ne yaşlı ya? Dedemin teyzenim. Bu yaşlıca da teyzenin evi mi? Evet. Ay baston gösteriyor. Ay bir inanmıyorum. Bir Adası bak bak bize baston gösteriyor. Ay ben çok merak ettim. Ay döverim sizi mi diyor acaba? Kızarım size mi? Girmeyeyim mi diyor? Artık, artık mı kızma. Ay dur dur. Ben çok merak ettim ya. Çocuklar korkuyorum ama girsek mi Ege? Girsek. Girelim içeri. Korktum, siz çocuklar yedim siz ya. kenarda durun ben çok korktum. Siz kenarda durun ben ilk gireyim tamam mı? Gelin anne, dersen anne gelin. Sırası. Ay ne oluyor? Sopu uzattı bize. Ay vallahi burada bir şey var adı su korktum ben. Anne, Aa, Ada su. Çık bakalım bir iki üç değil. Alalım mı? Ben şimdi 1-2-3 deyip giriyorum. Tamam mı çocuklar? 1-2-3 Aaaa. Ay. Ay o da su. İtemiyorum kızım ben. Dur. Üçümüz birden mi içsek acaba? Hadi gelin. At iki. Üçümüz birden içelim. Dur. 1-2-3 Aaaa. İtilmiyoruz. Anne. Adası düştün sen. Ay burada ne var bir bakalım çocuklar durun. Aa hala baston gösteriyor. Ne var orada ya? Ne var? Ya sen bizden önce mi gelmiştin buraya? Biz de burayı çok merak ettik. Babamızmış. Adası ya baba bize şaka yapmış. Gel bakalım gezelim burası neresiymiş. o içeriye de girelim. Aa, burada odunlar var. Bak Yaşlı cadı teyzenin sobası. Gördün mü? Aa, ne kadar ne kadar eski şeyler var burada değil mi Adası? Orası açılmaz. Ayıp. Bak, gel bir de içeri girelim. Burada kim varmış? Bir bakalım. Ay buradan da ay bir şey var orada. Bir şey var. Emine Sultan varmış burada. Anneanne. Kız anneanne utanma bak bak. Ağzını yerim senin bak. Anneanne. Bak kız bak bak bak. Anneannem bu da benim çocuklar. Adası hadi bakalım. Adası kim olduğunu söyle bakalım bu teyzeni. Bu neneni. Kim bu senin ne? Evet anneannenin annesi değil mi kızım? Evet. Burası da anneannemizin evi. Büyük anneannemizin. Evet. Arkadaşlarına ne diyeceksin Adası Adasu. Ne diyeceksin? Evet, bay bay yapın Ege, bay bay arkadaşlar, hoşçakalın çocuklar.